Ve ayrıca Muharrem'in haram aylardan bir tanesi olduğunu da vurgulamıştık. Tevbe 36'da anlatılan minha erbaatun hurum, onlardan dördü haram aylardır. Peygamber Efendimiz bu aya da haram aydır diyor ve hatta şehrullah diyor Muharrem ayına. Şehrullah tabirini kullanıyor. Şehrullah, Allah'ın ayı. Bütün aylar Allah'ın da bir şeyi Allah'a izafe ettiği zaman onun çok önemli olduğunu, Allah indinde değerli olduğunu vurgulamak için yapıyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Mesela Beytullah diyoruz. Haşa Allah orada mı? Yok, mekandan münezzeh. Ama oranın çok kıymetli mekan olduğunu vurgulamak için ne diyoruz? Beytullah. İşte bunun gibi Şehrullah, Allah'ın ayı. Hangisi? Muharrem ayı için. Min eşhurul hurum, haram aylardan birisidir. Allah'ın ayıdır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle vurguluyor. Birinci aydır İslam takviminde, Hicri takvimde. Birinci günü Hicri yılbaşı, 10. günü Aşura. Hicri yılbaşımız bizim için çok önemlidir. Şimdiye kadar maalesef birileri başkalarının yılbaşlarını kutlamış olabilirler. Tövbe etsinler, özüne dönsünler, Ya Rabbi bilemedim desinler, kendilerine gelsinler. Müslüman Müslüman gibi davranır. Kimliğine sahip çıkar, özüne sahip çıkar. İşte bizim Hicri yılbaşımız geldi. Eskiden 1400 senedir 14 asır hep kutlanmış. Nasıl kutlanmış? İslami edebe uygun bir şekilde kutlanmış. Tabi güzel giyinmeler olmuş, güzel güzel bayramlıklarını giymişler. Kimisi birbirlerini ziyaret etmiş, karşılaştıklarında tebrik etmişler. Yeni hicri seneni tebrik ederim, Allah hayırlı mübarek etsin diye tebrikleşmişler. Osmanlı'da sultanı ziyaret ederlerdi. Yani padişahı ziyaret ederlerdi. Devlet erkanı tek tek hepsi ziyaret eder, bayramlarını tebrik ederlerdi. Hicri sene, yeni seneyi tebrik ederlerdi. Bayram gibi kutlarlardı. Ve Muharremiye adı verilen harçlıklar dağıtırdı. Yani sultan devlet erkanı kendisini ziyaret edip tebrik ettiği zaman onlara harçlıklar verirdi, ulufeler dağıtırdı. Devlet erkanı da kendi emrinde çalışan insanları, memurlarını ikramlara, hediyelere adeta boğarlardı. Ve seneyi güzel aşmaya, hayırla, bereketle aşmaya çalışırlardı. Yani bugün tabii pek öyle istediğimiz manada Hicri yılbaşı kutlanmıyor. Maalesef Hazreti Ömer radıyallahu anh diyor ya, inandıkları gibi yaşamayanlar zamanla yaşadıkları gibi inanmaya başlarlar.
İnandığımızı yaşamazsak, kendi yılbaşımızı kutlamazsak, kendi haram aylarımızı bilmezsek, kendi üç aylarımızı bilmezsek, kendi özümüze dönmezsek, bize anlatıldığı zaman yadırgarız. Niye? Çünkü öbürüne alışmışızdır. Bir ocağı kutlarsak tabii, Allah korusun, hep başkalarına uyarsak, başka türlüsünü yadırgamaya başlarız. İşte Hazreti Ömer onun için diyor ki, kendi inandığı gibi yaşamayanlar zamanla öyle değişirler ki, yaşadıkları gibi inanmaya başlarlar. Yaşadıkları ona normal gelir, öbürünü yadırgar. Normal gelir artık. Hayatın bir parçası haline gelir. Allah korusun. Muharrem'i bugün yılbaşını yani kutlayanlar, Hicri yılbaşını değişik etkinliklerle kutlayanlar var. Mısır'da var. Tunus'ta yapılıyor. Osmanlı'dan sonra yapanlar var hala. Mısır, Tunus, Fas, Cezayir gibi ülkelerde kutlanıyor yani. Bizim de gayri resmi olarak kutluyoruz. Bir araya geliyoruz, tebrikleşiyoruz. Allah hayırlı mübarek etsin diyoruz. İnşallah hayırlı olur. Bizim için ve cümle İslam alemi için. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem her şeyin başında ve sonunda hayırla başlamayı, hayırla bitirmeyi çok önemsermiş. Tabii ki her tarafı hayırlı olsun, en güzeli. Ama hiç olmazsa hayırla başlamak, hayırla bitirmek. Mesela bir güne başlarken Peygamberimizin yaptığı dualar var. Allahümme inna nes'eluke hayre hâzel yevmi fetehu ve nasrahu ve nurahu ve bereketehu. Allah'ım bugünün hayrını isteriz, bereketini isteriz, feyzini isteriz, nurunu isteriz, güzelliklerini, başarılarını isteriz. Ve na'udhu bike min şerri ma fihi ve şerri ma ba'de. Bugünün getireceği her türlü şerlerden sana sığınırız. O gün, bugünden sonraki şerlerden de sana sığınırız. Mesela diyor ki uykudan kalktınız diyor. Allah'ı zikrederek besmeleyle, duayla başlayın diyor. Elhamdülillahillezî ahyana ba'dema ematena ve ileyhin nuşur. Bizi uyuduktan sonra uyandıran, öldükten sonra dirilten Allah'a hamdü senalar olsun gibi dualar etmek. Diyor ki insan uyandığı zaman biri melek, biri şeytan, iki kişi ona doğru yaklaşır ve telkin ederler. Biz duymuyoruz ama vicdanımız hissediyor. Bunlardan birine uyuyoruz. Melek der ki ibde bi bismillah. İbde bil hayır. Hayırla başla. Besmeleyle başla. Duayla başla. Ama şeyde dermiş ki şeytanda ibde bi şer. Şer ile başla. Eğer biz başka şeylerle başlarsak yani olmadı. Onun için sağdan kalkma derler ya. Sağdan kalkma tabir aslında besmeleyle, duayla günü açma manasına. Besmelesiz olursa hayırsız olur, bereketsiz olur, Allah'ı zikirsiz olursa değil mi?
Hilali gördüğü zaman aynı şekilde yeni aya girerken değil mi? Hilale bakarmış, dua edermiş. Bunlar hep bilmek lazım. Allah'ın bu hilali, bu ayı bizim için, sevdiklerimiz için, aile ehlimiz için, ehlimiz için, aile efradımız için, İslam alemi için hayır hilaliyle, hayır ayı eyle, hayırlara, bereketlere, feyizlere vesileyle bu ayın getireceği şerlerden, sıkıntılardan, olumsuzluklardan sana sığınırız ya Rabbi gibi Türkçe'de insanlar dualar edebilirler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mesela aya başlarken oruç tutmayı hem kendisi yapıyor hem tavsiye ediyor. Ayın sonunda oruç tutmayı. Hayırla başlıyor, hayırla kapatıyor değil mi? İşte her şeyin, günün, ayın, yılın, her şeyin başını, işin, her işin başını, ortasını, sonunu en güzel bir şekilde yapmak lazım ama hiç olmazsa başıyla sonu çok önemli. Değil mi? Allah ömrümüzün de sonunu çok hayırlı eylesin. Çok hayırlı olması çok önemlidir sonun. Bu yüzden şuraya getirmek istiyorum lafımı. Oruç tutma imkanı olanlar, sağlığı el verenler, Hicri bitmekte olan senenin son gününü hayırla kapamasında fayda var. Peygamberimizin tavsiyesi. Oruçla kapatsın, hayırla kapatsın, güzelliklerle kapatsın. İlk gününü de oruçla açsın. Bir hürmetli aydan öbür hürmetli aya geçmiş oluyoruz. Sene sonu da sene başı da ikisi de hürmetli ay. Seneyi hayırla kapatmak, yeni seneyi de hayırla açmak Peygamberimizin tavsiyesi, yaptığı icraatlar içerisinde olan şey. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, geçmiş senenizin son gününü imkanı olanlar oruçla kapatsınlar. Son günü oruç tutsunlar. Hayır hasenat yapsınlar, tövbe istiğfar etsinler. Böylece umulur ki geçmiş bir senenin günahlarına kefaret olur, Allah affeder. Hayırla kapatırsan umulur ki geçmiş bir seneyi Allah affeder. Yine devam ediyor, diyor ki yeni seneyi de hayırla başlayın, oruçla başlayın, oruçla açın yeni seneyi, ilk günün orucu açın. Hayır hasenat yapın, Allah'ı anın. Umulur ki önünüzdeki bir sene hayırlı, bereketli olur. Hayırla başlarsak hayırla gider. Tohumu hayırla atmak lazım. Geçmişi de hayırla kapatmak lazım. Geçmiş bir senenin affı, önümüzdeki bir senenin de hayırlı, bereketli olması için. Kim için? Hem kendimiz hem İslam alemi için.
Öyleyse son günü oruç, ilk günü oruç önemli. Son günü tövbe namazı. Bir kusur, bir günah işlediği zaman insan tövbe istiğfar eder. Ama güzelce bir abdest alır da tövbe namazı kılarsa daha güzel olur. İki rekat tövbe namazı kılıp tövbe istiğfarlar edeceğiz. Hacet namazı da ilk gün kılmak. Hacet namazı kılmak. Hacet neydi? İhtiyacı Allah'a arz etme namazı, hacet namazı. İhtiyacını belirtme demek hacet. İhtiyacımızı Allah'a arz edeceğiz. Tabiri caizse dilekçeyi Allah'a sunacağız, manevi dilekçemizi. Şimdi son günü tövbe istiğfar edecek insan. Bildiği tövbelerle, istiğfarlarla tövbe istiğfar edecek. Fakat en güzeli, en üstünü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in tabiriyle Seyyidül İstiğfar duası. Seyyidül İstiğfar, istiğfarların seyyidi, efendisi demek. Peygamberimiz diyor ki, İnne seyyidel istiğfari en yekulel abdu. İstiğfarların en üstünü, en yücesi, en seyyidi efendisi kulun şöyle demesidir diyor ve söylüyor. İnşallah onu son günü bol bol tövbe istiğfar etmek lazım. Ayrıca son gün ve ilk gün hayırlar yapmak, mesela sadaka vermek. Es-sadakatu terudul bela ve tezidul umur. Hadis-i şerifte var. Birçok belaları def eder ve ömre bereket katar, hayır katar diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Dualarla kapamak, duvarlarla açmak. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki bir şeyi hayırla başlatır, hayırla bitirirseniz umulur ki Allah Celle Celaluhu der ki ey benim yüce meleklerim, kaydeden meleklere der ki ey benim yüce meleklerim, bu kulum başta hayırla başladı, sonunda hayırla bitirdi. İki hayrın arasındaki yaptığı kusurları silin gitsin, görmezlikten gelin der diyor, umulur ki böyle yapar. Bu çok önemli bir şeymiş yani. Hayırla başlayıp hayırla bitirmek. Gün içinde, her iş içinde, her ay içinde, her yıl içinde, ömür içinde, her şeyde çok önemlidir. Allah Celle Celaluhu yardımcımız olsun.